Ekonomi Bakanı açıklama yaptı. Dedi ki bu pahalılık aralığa kadar sürecek.
Bok düzelir. Pardon, kusura bakmayın. Düzelmez yani.
Düzelmez mi?
Ya? Bu devletin baştan tamamen gitmesi lazım. Yoksa mahvolacak Türkiye. Tabii tabii. Hükümet diye bir şey yok bana göre de işte öyle çevirmeye çalışıyorlar. Hiçbir umudum yok. Nerede ya? Topraklarımızın tamamını satmış. Ne umudumuz var ya? Satılmayan yer mi kalmış ya? Şeye bakıyorsun, emeklilik adama vermiş 7500 lira, sonra diyorsun ki kirayla geçiniyor. Nereye geçiniyor? 10 bin lira kira almış. Adamlardan 7500 lira para veriyorsun. Nasıl geçinecek o adam? Elektrik mi ödesin, su mu ödesin, doğalgaz mı? Çocukların eline mi baksın? Nasıl olsun, ben size soruyorum ya. Söyleyin. Yani nasıl yapabilir ki? Nasıl çevirecek? Ondan sonra düzelecek. Hep düzeliyor ya. 20 senedir düzeliyor. Dolar başını almış gitmiş, altın başını almış gitmiş. Yazıklar olsun ya. Başka bir şey demiyorum.
Ekonomimizi biliyorsunuz. Başımızdakini de biliyorsunuz. Hiç sıkıntı yok. Herkes sonucunu biliyor. Öküzün yalakası kasabın bıçağını yalarmış. Bizim milletimiz böyle.
Bu iyi günlerimizdir. Yani bundan sonra daha da kötü olur. Hiç umut sıfır. Düzelmez. Bu sefer adaylığını bıraksın, bu sefer ben de ona oy vereceğim. Neden? Nedenini millet anlar. Hayatımda ona oy vermemiş, bu sefer ben de ona vereceğim. Tam yerleştirsin diye.
Siz inanıyor musunuz düzeleceğine? İnanmıyoruz tabii ki. Emekliyiz. Neyle geçineceğiz? Valla tuzu kuru olan iyi. Olan bizlere oldu yani.
Düzelmez mi? Yok mu umudun?
Yok yok, umut yok. Abisi umut yok. Yani kendimizi de kandırmayalım, başkalarını da kandırmayalım.
Demokrasinin olmadığı bir ülkede ekonomi özgürlüğü olamaz, ekonomi düzelmez.
Ekonomi Bakanı açıklama yaptı. Aralığa kadar pahalılık, artışlar devam edecek dedi.
Bence düşmeyecek gibi. Hani istikrar yok. Düşeceğine inanmıyorum. İnşallah dediği gibi olur ama vallahi herkes yurt dışına gitme peşinde. Umarım ben de onlardan biri olurum. Umudum yok.
Olurum.
Aynen.
Ekonomi Bakanı açıklama yaptı. Aralığa kadar sürecek bu pahalılık, artışlar devam edecek dedi.
Evet. Pek de doğru bir şey söylememiş. Yani ciddi anlamda halkı kandırıyorlar. Bu ekonomik gidişle hiçbir zaman frenlemesini yapamıyorlar. Frenleme de görünmüyor. Baksanız ya doğalgaza, diğerlerine, benzine, akaryakıta gelen zamları dizginlemeyen hükümet nasıl böyle bir açıklama yapar bilmiyorum. Yani bunu sadece vakte oynuyorlar. Düzeltemezler. Bu ülkenin düzeltilmesi için savaşların durması lazım. Son dönemlerdeki savaşların 400 milyar lira gideri olan bir savaşı durduramadıkları sürece bu ülke ekonomisi düzelmez. Söylem olarak kandırırlar, zamana oynuyorlar. Yani.
Abi valla süreceği kadar sürecek, yapacak bir şey yok. Bence daha çok yükselecek abi.
Var mı umudun genç olarak?
Yok abi, umudum yok. Ben zaten yurt dışına gitmeyi planlıyorum. Evet, planlıyoruz da onu da nasıl gideceğiz işte.
Ülkede genç kalmadı. Hepsi gitmek istiyor.
Yapacak bir şey yok abi. Bu hayat şartlarında burada oturamayız ki.
Ben daha uzun süre süreceğini düşünüyorum. Bu ekonomideki sıkıntılar esasında pandeminin artçı sarsıntıları. Bu sıkıntılar daha 2 sene daha sürer bence. Yani tabii hükümet dönemsel önlemler almaya çalışır ama yani biraz düşer. Hani ekonomi, enflasyon olsun işte dolar vesaire. Yükselişler yine bir süre daha devam eder. Belki 1-2 sene sonra biraz rayına oturmaya başlar. Yani bu pandeminin etkileri bence. Tüm Türkiye'de hep seçim önceleri hep vaatlerle geçer. İkna etme metotlarıdır.
Vatandaş da diyor ki biz onları görerek oy verdik ama şimdi tam tersi oldu diyor.
Evet ama işte oy verenler pişman mı? Önemli olan o. Mesela 5 ay sonra veya 6 ay sonra yerel seçim olacak. Burada tepkiyi gösterecekler mi, göstermeyecekler mi? Önemli olan bu. Yani bu her konuda böyle. Yoksa bu kayıkçı kavgası kahvede iki adamın birbiriyle yaptığı kayıkçı kavgasına döner. Yani önemli olan demokratik ülkelerde bu şeyin, tepkinin sandıkta gösterilmesi.
Vallahi ekonomiye gelen zaten hep öyle söylüyorlar. Ama düşecek hiçbir şey yok.
Bir zamanlar biliyorsunuz Bakan Nebati de demişti bakanken Aralık'ta düşecek bakın göreceksiniz demişti.
Zaten şu andaki bakanların hepsi kukla. Kendi işlerine bir şey yaptıkları yok ki. Herkes Tayyip'e bakıyor. Cumhurbaşkanı ne derse o. Başka yapacak bir şey yok. Hepsi birer tane kukla. Yanlarında birer tane kukla var. Hepsi kuklalıktan başka bir iş yaptıkları yok.
Düzelir mi sence, var mı umudu?
İmkansız. İmkansız. Daha da kötü. Şu anda iyi günler. Yani iyi mi oluyor? İyi oluyor. Yaşın yanında kuru da yanıyor. İşte öyle devam ediyor işte. Bundan sonra inşallah düzelir diye umut ederiz ama yok.
Söylüyor.
Biraz zor ya.
Zor mu?
Evet.
İnşallah. Zor, biraz zor.
Var mı umudunuz? Düzelir mi ekonomi?
Hayır, düzeleceği öyle bir şey yok ki.
Yok.
Düzeliyor mu abi?
Yukarı çıkıyor.
Tabii canım. Bayağı düzelir. Sağ olsun yani 20 yıldır 22 yıldır bayağı düzeltti. Bundan sonra çok güzel düzeltecek. Düşecek, doğru söylüyor yani.
Aralığa kadar pahalılık devam ediyor.
Zaten onun geldiğinde 18'di, şimdi 38 oldu mazot. Değil mi? Dolar kaç oldu? Bak ben de emekliyim. Kim verdiyse sağ olsun yani. Emekliler
Seçimden önce biliyorsun farklı bir tablo vardı, bedava doğalgazlar veriliyordu.
evet doğru verdi. Verdi, sonra ne oldu? Faturalar çift çift geldi. Ağaçları katlediyorlar. Tekrar diyor ki bir kağıt diyor, bir şey diyor. Ağaç diyor. Bütün her tarafı yakıyor yıkıyor. Ondan sonra diyor bir kağıt bir fatura.
Aralığa kadar devam edecekmiş pahalılık.
Nasıl olacakmış o iş? Yani Ocak'ta yarıya mı inecek, çeyreğe mi düşecek, nasıl olacak?
Düşüşe geçecek.
Ya ne düşecek yani?
Ama aralığa kadar enflasyon artmaya devam edecekmiş.
Yani fiyatları mı indirecekler? Öyle bir şey mümkün mü? Saçmalık bence. Değil mi? Bizim maaşlarımızı 5 kat arttırsınlar, yaptıkları zammı sabit bıraksınlar. O zaman düşer enflasyon. Benim umudum tükendi artık. Umut yok. Yapacak bir şey de yok. Ne yapalım siz söyleyin. Bu sorunun cevabını verebilecek biri var mı bu ülkede?
Bence yani düşeceğini zannetmiyorum. Çünkü uzun zamandır yani böyle zamlar falan geliyor. Hani ben bir etkisi olacağını zannetmiyorum. Çünkü sürekli böyle zamlar falan var. Benim bence bir umudum yok çünkü düşmez. Sürekli olarak bunlar hani artıyor. Hani biz bir düşüş görmedik. Dolar, euro falan olsun. Ve altına bile bir zam geliyor. Hani mevcut hükümette ben hani bir faydası olacağını düşünmüyorum yani. Boş olduğunu düşünüyorum.
Evet. Ama aralığa kadar devam edecek dedi bu pahalılık.
Valla ne diyebilirim yani keşke aralık sürse yani ama sanmıyorum. Yani bu böyle gidecek bu. Sonum ben önümüzü göremiyorum. Da açıkçası söyleyeyim önümü göremiyorum ama umut kesilmez ama ne diyeyim ben yani. Herkes hayatından memnun. Yani kime sorarsan memnun. Bana sorarsan değilim. Ama herkes memnun hayatından.
Türkiye'de enflasyon hiç düşmez. Göbekten emperyalizme bağımlı bir ülkede düşmez. Bütün partilerin söylemleri birbirine çok benziyor. İnandırıcı hiçbir şey yoktu zaten önceden. Şimdi de yok.
Yabancı sermayeyi nasıl hazırlamışlar biliyor musun? Yani yabancı sermaye burada nasıl CIA'yla, SBI'yle nasıl çalıştığını biliyor musun? Sen profesyonel bir devrimciyle konuşuyorsun. Seçime hazırlananlar vardı ya hani. Birileri nerede hazırlanmıştı biliyor musun? Altılı masada. Bir de profesyonel bir devrimci vardı değil mi? Neden gitti? Onlarla hazırlandı. Bir de dedi ki ben cinayetleri çözüyorum. Hani cinayetleri nasıl çözüldü? Sinan Ateş olayını çözüyorum. Muhsin Yazıcı olayını çözüyorum. Kim söylüyordu bunu? Kılıçdaroğlu değil mi?
Ya şu iktidar böyle her zaman bu bakanları var ya her zaman böyle söylüyorlar. Düzeleceği diye bir şey yok. Buna düzelmez.
Düzelmez mi abi?
Çünkü bu alt boşalmış, kasa boşalmış, boşalmış, boşalmış. Kaşıkla kepçeyle verdiklerini, kaşıkla verdiklerini kepçeyle alıyorlar. Kepçeyle değil, kazanla alıyorlar. Bunlar bitmiş bitmiş. Var da artık çırpınıyorlar. Balık nasıl şeyde çırpınıyor ya, ne yapalım, nasıl kandıralım? Vatan, millet, Sakarya kandıralım. Genellikle cahil kesim var ya, cahil kesim. Cahil kesimi kandırarak bu şeyleri aldılar. Şu sahil kenarlarını var ya modern, kültürlü insanlar hepsi demokrasi, adalet, hukuk dediler. Bu cahil kırsal kesimde gelen insanlar da işte basit laflarla kandırarak işte geldiler. Bir insanlar bir kısımları eziliyor, bir kısımları keyif, sefalet içinde yaşıyor. Artık bence ülke bitmiş ben diye düşünüyorum. Şu anda artık gençler işsiz, kiralar uçmuş, evler pahalanmış. Biri aldığım bir şey 10 katına çıkmış. Böyle bir şey yok. Eski eski zamanlarda mesela zam geliyordu, dolar, molar hep pahalanıyordu. Hükümetler gidip yurt dışında para getiriyordular. Marketlere, başka yerlere yansıtmıyordular. Neymiş? Biz nasmış, faiz yemiyoruz, böyle vermiyoruz. Milleti kandırarak yani bizim durumumuz iyi gitmiyor. Allah sonumuzu hayırlı etsin ama değişimde her zaman fayda vardır. Yaramıyorsan atacaksın. Geç. Ama millete kandıramıyorsun. Şu koyun kafalar var ya, diyor ki ben canımdan can veririm. Allah ömrümü, kalan ömrümü falan şahsa versin. Bunlar hep yanlış. İşte her şeyi taparak, bazı şeylere taparak geldiler. Böyle olmaz. Millet tatil yapamıyor, millet seyahate gidemiyor. Şahsen olarak iyi görmüyorum. Bu yaşıma kadar ben görmedim böyle bir şey. Böyle bir pahalılık görmedim. Ne diyeceksin yani? Yapacağımız bir şey yok yani. Korku hükümetinde yaşıyoruz. Korku, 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 korku salmış. Kimse kandırıp çıkın haydi AKP diyenler var ya, meydanlarda tırt tırt atıyordunuz. Şey yabancılar olsun, diğerler olsun. Hadi çıkın. Şimdi çıkın meydanlarda bir şey yapın. Çıkın meydanlarda değil ki bu ne zamdır? Hükümet bu nedir? Bu niye böyle oluyor? Niye biz eziliyoruz? Bize bir şey veriyorsun, 10 mislisini alıyorsun. Her şeyi yayılıyorsun. Oturun yerinizde koyun gibi yiyin. Başka söylenecek bir şeyim yok. Allah sonumuzu hayırlı etsin.
Yalan abi. Ben bu enflasyonu çok iyi takip ediyorum abi. Bak benim kız arkadaşım İspanyol. İspanyolca konuşuyorum su gibi. Benim iki tane kardeşimi biz Amerika'ya gönderdik. Biz bundan 3 yıl öncesinde 2020'de 120 bin liraya araba aldık. 2015 model. İşte 2-3 ay önce sattık. 490 milyara.
Aradaki farkı sen buradan anlayabilirsin, anladın mı abi? Ki kardeşim Amerika'da, buradaki sattığımız arabanın fiyatı orada 30 bin lira Türk lirası. Yani gidin bence, hani gitsinler, anladın mı? Türkiye'den gitsinler. Vallahi gitsinler. Gerçekten diyorum. Her yer Suriyeli dolmuş, bir şey yapamıyoruz. Bak yemin ediyorum 3-4 defa turistik vizesine başvurdum İspanya'ya abi. Kız arkadaşım var, kız 2-3 defa buraya geldi. Otel rezervasyonu olsun, uçak bileti olsun, masraflar olsun, her şeyi konsolosluğa gösterdim. Adam bana vizeyi vermedi. En son evlilik yaptım. Oraya gitmeden nasıl evlendin diyeceksin. Notere gittim abi. Vekaletname çıkardım. Oradan birinin adına. Vekaletnamenin çevirisini çıkardım. Apostil yaptım. Kaymakamlığa gittim. Yaptım da yaptım. Şu an adamlar onun üstünde bile mercekle araştırıp bir hata aramanın peşinde. Anladın mı abi?
Şu an bekliyor musun?
Benim bekliyorum.
Vizeyi bekliyorsun.
Eşek gibi verecek abi. O vizeyi eşek gibi verecek. Bana, ben buradan çıkıp gideceğim. Bak sana yemin ediyorum eşek gibi verecek. Ondan sonra
Yani diyorsun ki Türk gencini kimse engelleyemez.
yo abi, engelleyemez. Hani Türkiye'de yetişen bir insan her yerde başının çaresine bakabilir. Ben müzisyenim bir de bak. Çalışmıyorum. Taksicilik de yapıyorum. Şoförlük kartım var. Yapmıyorum abi. Yemin ediyorum yapmıyorum. Hani artık yorulduk. İnsan gerçekten yoruluyor. Yemin ediyorum yoruluyor ya. Ya abi oradaki kardeşim, bak oradaki kardeşim, Amerika'daki kardeşim, o da müzisyen. İbo abi diyor, burada diyor, Türkiye'de diyor en son çıkan Korgun müzik aleti markası abi PA5X modeli Türkiye'de 120 bin lira. Ama orada her şey içinde olmasına rağmen 50 bin lira abi. 50 bin yani Türkiye gerçekten çok sıkıntılı bir yer.
Fark etmiyor ya bu insanlar için daha iyi oluyor bence. Neden böyle olsa olduğunu gör. Eğer iradesiz insanlar yönetiyorsa bir şeyi bu şekilde olmazsa gayet normaldir yani. Hayır, hayatta o düzelmez yani. Ya 22 sene 22 senedir düzeltmeyen tabii yani şimdi şöyle bir şey yani 22 senedir bu duruma getirmişse düzelecek bir şey var mı sizce de?
Düzelttiler işte. Her şeyi düzlüğe çıkarıyorlar.
Düzelecek mi? Bize düzeltelim. Ya neyini gidecek işte durum vaziyeti. Şimdi markete gittik.
Sabahtan biz bir yere gidiyor. Eşim diyor ki bu dünyada diyor tek vatanla düşmanı olan AK Partililer diyor. Komple arazi sattı, askeriye şey gelecek diye boşalttılar kışlayı. Kata gelecek diye şimdi komple inşaat başlamış. Bu kadar yeşilliğe, bu kadar doğaya, bu kadar insanla düşman olan AK Partililerden başka kimse değildir. Kesmeyin, kesinlikle de kesilmesini de istemiyorum.
Ya
AK Partililer kadar düşman insan yok Türkiye'ye. Bu kadar.
hani bütün üniversiteler buraya gelecekti, özelleştirdi değil mi? Kışlasını kaldırdılar. Bir git bayım o büyük Maltepe yolunun o tarafına doğru efendim bu şeye, şu arka taraflara bir gidin.
Komple inşaat başlamış. Bu kadar insan vatanına düşman olamaz ya.
Biz geçenlere gittiğimizde erik falan topladık. Şimdi git koca koca inşaatlar başlamış yani. Ya ben bunu anlamıyorum. Beton yığın nereye kadar gidecek bilmiyoruz yani. İnsanların işi yok, gücü yok. Çocuklarımıza iş bulamıyoruz. Benim çocuğum üniversite bitiriyor. Ne yapacak diye düşünüyor. Şimdi yurt dışına arayış içerisine giriyor. Çocuklar yurt dışına gidecekler yani. Bugün imkan olsa ben de giderim yani. Hatta her şeyimi değiştirerek giderim yani. Bu kadar net.
Vallahi ne diyeyim, oy verenlere düşünmek, söylemek lazım yani.
Doğru değil mi? Bırak cezalarını çeksinler bence. En güzeli de budur. Kendileri yakışanı yaptılar. Çilesini de kendileri çeksinler. Enflasyon her taraf berbat. Her şey uçmuş gitmiş. Ev kiralarını biliyorsunuz. 5 bin aşağı kira yok. Ev sahipleri baskı yapıyor. Sonra bize diyor ki siz niye oy verdiniz? Biz oy mu veriyoruz? Biz vermiyoruz ama sizden kaynaklanan dolayı biz de böyle çekiyoruz enflasyonu.
Düzelmez mi? Yok mu umudunuz?
Kesinlikle düzelmez. Ha, bu adam gitmeden sonra düzelmez bu iş. Olmaz yani.
Bizden başka kimse düzeltemez diyorlardı.
Diyorlardı ama gördük. Türkiye'nin satmadığı bir şey bırakmadı yani. Her şeyini sattı. Bir şey kaldı mı? Hiçbir şey kalmadı. Her şey Tüpraş'ı sattılar. Ha şimdi yakında Boğaz Köprüsü'nden satılmış belki de biz bilmiyoruz. Neler var neler. Bir biz kaldık yani bu Züğürt Ağa biliyor izlediniz mi bilmiyorum. Yakında ona dönecek yani. Türkiye o dereceye dönecek. Bu adam gitmesi lazım. Artık bitmiş. Yürüyemiyor. Önceden Ecevit'e laf söylüyordu ya böyledir şöyledir diyordu. Bak kimsenin ağını almayacağım. Bak sen Ecevit Kıbrıs'ı aldı. Sen ne aldın ya? Suriye'yi doldurdun buraya. Sonra diyor ki bizim halkımız çalışmıyor. Ulan adam nasıl çalışsın? Adam veriyor 10 bin lira, 15 lira kira. E bu adam ne yapacak? Kendini mi satsın? Donunu satsa yine kurtaramayacak yani hiçbir şekilde. Ya ne desek boş. Fayda etmiyor. Ya önceden abi telefon kaç paraydı? 6 liraydı. Şimdi olmuş 30 lira, 40 lira. En kötü telefon yani. Hiçbir şey alamıyorsun. Bir peynir olmuş 150 lira. Bu da en kötüsü yani. Ha geçenlerde şurada bir yerden almışlar. Öyle bir kokuyor ki. Leş gibi. Ya markasını vermiyor ama çok kötü kokuyor. Düşünsene bunu adamı 150 liraya satıyorlar. Sağlam yenmiyor zaten. Leş gibi kokuyor. Kim ne yiyecek? Artık insanların genleriyle oynamışlar. GDO ürünü sata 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 insanlar artık affedersin kafalarını şey uyuşmuş. Yani insanlar mal gibi bakıyor insanlara. Gözleri görmüyor hiçbir şeyi. Ama söylediğin zaman da diyor ki bunların izin var mı? Var. Denedin mi hiç? Sen diyorsun ki işte sol hükümet böyle yaptı, yok böyle yaptı. Ya hep onun getirdiği şeyleri iyi sattın zaten sen. Hani bir sağ hükümetin bir bugüne kadar yaptıkları şey ne var? Köprü yaptım diyor. Baban hayran mı yaptı? Osman Gazi Köprüsü yaptım diyor. Adam ya Osman Gazi Köprüsü. Adamlar Japon'da ne kadar güzel mantık var. Adamlar ateist. İnanmıyor bile hiçbir şeye. Ama bizden daha namuslular. Yani İslam onlar yaşıyor. Biz yaşamıyoruz yani. Sadece onlar her şeyi yaşıyor. Biz yine yaşamıyoruz. Yalan söylüyor, yalan dolan yani. Hayatları yalan. Ha, adam halatı koptu diye gitti adam intihar etti ya. Adamdaki mantıka bakar mısın? Ben nasıl zarar verdim ona diyor insanlara diyor. Bak düşünsene elin adamı. Gavur demeyelim adama. O da olan Müslüman benim için. İşte bu Türkiye hiçbir zaman düzelmez. Bu sağ hükümetlerin geldiği zaman hiçbir zaman düzelmez. Hacı Hoca kısmı. Bunda yalan da. Çok iyi insanlar da vardı. Muhakkak vardı işte. Ama işte böyle adamlara da bunların yüzünden karalıyorlar yani. Ya Türkiye'nin gidişi iyi değil. İnşallah daha iyi olur diyorum ama bu adamla olmaz. Olmaz yani. Hasta bir adam diyordu ya. İşte hasta bu. Atatürk'e diyordu ya, ay yaş. Ulan o adam getir sana çok şey yaptı. Dünyanın şeyini verdi ya düşünsene. Savaşa girdi ya Ukrayna. Düşünsene bize şey sattı ya. Tarım ürünü sattı ya. Savaşta olmasına rağmen. Ha düşünsene böyle seviniyorlar ya mal geldi diye. Ya böyle mantık olabilir mi ya? Ya bu adamlarda gerçekten kafalarında bir sıkıntı var yani bu oy verenlerde. Gerçekten sıkıntı var. Ben olsam bu muhalefetin yerinde derim ki verdiğin cezanı çek, ben daha hiçbir şey yapmıyorum. Ya gidin Lozan anlaşmalarına bakın ya. Hani Gabar nerede? Hani patrol nerede? Hiçbiri yok. Koydukça koyuyor. Koydukça koyuyor. Yalan söylüyor. 3-5 kişiye para verip ondan sonra diyor ki yok böyle oldu şöyle oldu. Ya bak görürsün mazot belki de 45 olacak 50 olacak. Ama insanlar yine uyanmıyor. At var ya uyanmıyor. Senin telefonun var lan var olmayacak mı telefonum ya? Adam bunu sana satıyor ya.
Adam diyor ki siz diyor birbirinizi yerken diyor 1383 yılında diyor 1300'lerden bahsediyorum. Ben diyor buharlı ütü buldum diyor. Siz diyor hala birbirinizi yiyordunuz diyor. Mezhep çatışması yapıyorsunuz diyor. Ha düşünsene adamdaki mantığı ya. Adam ütü bulmuş ya. Bana bir söyler misin? Arap coğrafyasının Türkiye'ye kattığı, dünyaya kattığı bir tane örnek verebilecek misin? Ben bir tane söyleyebilirim sana. Yoğurt vermiş. Başka hiçbir şey de bulamamış. Çobancılık yapmış. Hayvan gütmüş de. Traktör sürmüş. Ya adam malını kullanıyor. Diyor ki bu adamlar gavur. Lan o zaman mikrofonu da kullanmayın. O da gavur, bu da gavur o zaman. Ya ürettiği hiçbir şey yok ya. Ya dünyaya İslam coğrafyası hiçbir zaman bir şey katmamış. Hep kötülükleri İsrail yapmış. Amerika yapmış, Rusya'sı yapmış, bilmem işte Romanya. Adacı satıyor sana ya. Araba satıyor. Bir de övünüyor diyor ki ben diyor TOGG yaptım diyor. Sen mi yaptın? Sen onu o adamlara inandırırsın. O %50 diyor ya %48 kitleyi uyandırabilirsin. Bunun içinde kanmayan insanlar da var. Ama TOGG onlar yapmadı. İtalya'dan geldi herkes biliyor. Hani nerede şimdi ben görebiliyor muyum? Görebildiniz mi? Ben hiçbir yerde göremedim TOGG'u yani. 1 milyondan üstüne de başlıyor. Hani ucuz olacaktı? Hani abi yok. Üretim sana vermez İtalya. Çünkü onun bandından geçiyor. Senin bandın bile yok. Senin bir kere bir araba bandın yok. Gidiyorsun aküsünü başkasından alıyorsun. Bilmem neyini başkasından alıyorsun. Sen yerli nasıldır? Yerli burada üretilendir.